Şeytan bizim ezeli ve ebedi düşmanımız. Adı üzerinde şeytan. Şimdi o Allahu Teala'ya yemin etti. Febi izzetike leugviyennehum ecmaîn. Ne dedi ya Rabbi, ben senin izzetine şerefine yemin ederim ki Allah'a inanıyor şeytan. Yani ateist falan değil. Dinsiz, imansız Allah'a inanıyor. Fakat Adem'e secde et emrini dinlemediğinden dolayı ben ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı, ben daha güçlüyüm, secde etmem dedi. Allahu Teala rahmetinden kovdu, cennetten de rahmetinden de kovdu. Şeytan oldu. O dedi ki madem ki beni kovdun, o zaman dedi ya Rabbi dedi sen bana dedi kıyamete kadar mühlet ver dedi. Ben yaşayayım. Tamam dedi, verdim dedi. O da o zaman yemin etti işte şeytan. Dedi ki ya Rabbi ben senin izzetin ve şerefin üzerine yemin ederim ki ben bütün bu insanları yoldan çıkaracağım. Ancak samimi olan, ihlaslı olanları çıkaramam. E, Rabbimiz de buyurdu ki o zaman e, ben e, seni de sana tabi olanlarla hepinizle birlikte cehennemi dolduracağım dedi. Yani insanlar yolunu seçsin. Sonra şeytan ne dedi? Ben dedi bu mesela Araf suresinde var, diğer bazı surelerde de böyle bunlar anlatılıyor. Ben sağdan yaklaşacağım, soldan, şeytan diyor. İnsanı yoldan çıkarmak için sağdan yaklaşacağım, soldan yaklaşacağım, arkadan, önden. Hatta o insanların yolları üzerine oturacağım. Yani sağdan yaklaşacağım derken mesela sağ nedir bizim şeyde e, mesela Türkçemizde kullandığımız böyle e, efendim sağ taraf biraz daha muhafazakar değil mi? Böyle din, dindenmiş gibi gözükerek kişiyi e, din dışına itmeye çalışacak. Böyle sağdan, soldan, önden, arkadan her tarafta, her alanda şeytan bizi yoldan çıkarmak için bütün böyle yolları kullanacağım diyor.